İki gündür Kurumlar Vergisi Beyannamesi'nin uzatılmayacağı yönündeki açıklama üzerinde bir takım tartışmalar yaşanıyor. Haklı olarak meslek camiamızın beklentisi beyannamelerin uzatılması yönünde. Ancak bugün Bloomberg TV'de Sayın Bakanımızın bir açıklaması oldu. Bu açıklama Kurumlar Vergisi Beyannamesi'nin süresinin 30 Nisan olduğunun bir yıl önceden belli olduğu, dijital gelişmelerle beraber bir tuşla işlemin yapılabildiği yönlü bir ifadesi oldu. Bu bizi gerçekten üzdü. Esasen bu ifadelerinden Sayın Bakan'la çok yakın görüşmemiz gerektiğini, bizi dinlemesi gerektiğini, bizim de kendisine bazı şeyleri anlatmamız gerektiği kanısına vardık. Ayrıca mali müşavirler sanki hazır bir veriyi beyannameye dönüştürüyormuş gibi algılanması da doğru değil. Mali müşavirler veriyi toparlıyor, işliyor ve beyannameye dönüştürüyorlar. Bu son derece karmaşık işlemlerle beraber sonuçlanan bir iş. Özellikle son yıllarda yapılan vergisel düzenlemeler aslında finansı vergiyle birleştiren daha karmaşık, üzerinde titizlikle ve özenle durulması gereken işlemler bütünü sonrasında beyanname oluşturuluyor. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Sayın Bakan'a hitaben söylüyorum. Sayın Bakanım, esasen kurumlar vergisi beyannamesinin ya da beyannamelerin uzatılması talebi bir sonuç, bir çıktı. Arka planında yapılması gereken çok fazla iş var. Meslek camiamızı ve bu mesleğin yapışını etkileyen çok fazla iş var ve bu işlerin hal yoluna konulması gerektiği konusunda sizinle konuşmamız gerekiyor. Bizi dinlemelisiniz. Bizim de sizleri ya da meslek örgütümüz size bizim sorunlarımızı aktarıyor olması gerek. Bütün bunları konuşmadan mali müşavirlerin talebinin sadece beyan süresinin uzatılması yönünde olduğunu düşünmek, anlamak, bu şekilde değerlendirmek haksızlık olur, bizi üzer.